Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki Gayetül İhtisar Şafi fıkhı dersimizde ikrar yani itiraf konusunu işlemiştik. İnşallah bugünkü dersimizde de ariye konusunu işleyeceğiz. Bu fasıl fi ahkamil ariyeti, ariyenin hükümleri hakkındadır. Kardeşler, ariye bir kimsenin herhangi bir eşyası veya malını bir diğerinin kullanması için ona ödünç olarak vermesidir. Ödünç olarak vermesidir. Faslun bölüm. Bu fasıl yine söylediğimiz gibi fi ahkamil ariyeti, ariyenin hükümleri hakkındadır. Ve küllü her ma o şey ki, yani her şey ki yumkinu mümkündür. İntifa'u faydalanmak bihi onunla. Yani onunla faydalanmanın mümkün olduğu her şey ma beraberinde bekay aynihi, aynının baki kalmasıyla beraber. Yani bizzatının, o şeyin maddesinin baki kalmasıyla beraber onunla faydalanması mümkün olan her şeyde cazet caizdir. İaretuhu onu ödünç olarak vermek caizdir. Şimdi kardeşler burada bir cümle kullanıyor. Diyor ki ma bekay aynihi, aynının yani o şeyin maddesinin baki kalmasıyla beraber. Şimdi mesela siz birine yiyecek bir şeyi ödünç olarak verdiğinizde o kişi de onunla faydalanmak istediğinde onu yiyecektir. Şimdi bu kimse o yiyeceği yediği zaman o şeyin maddesi baki kalıyor mu? Hayır. Ne oluyor? Eksiliyor, azalıyor. İşte bu tür şeylerde demek ki iare olmaz. Yani ödünç verme olmaz yiyecek şeylerinde. Ama yiyilmeyen, hani mesela diyelim ki sizin bir bilgisayarınız var. Siz bir kimseye bu bilgisayarı ödünç olarak verdiniz belli bir süre kullanması için. Şimdi bu kimse o bilgisayarı kullanıp size geri getirdiğinde o bilgisayarda herhangi bir eksilme oluyor mu? Hayır. Ne oluyor? Onun maddesi baki kalıyor. İşte maddesinin baki kalmasıyla beraber onunla faydalanmanın mümkün olduğu her şeyde cazet iaretuhu, onun ödünç olarak verilmesi de caizdir. İşte burada onu söylüyor. Diyor ki o zaman ki kânet olursa menafi'uhu, onun menfaatlenmesi, yani onun faydalanması olursa âthâren, eser olursa, yani eksilmeyen olursa, yani siz onunla menfaatlendiğinizde o eksilmiyorsa bu durumda iare caiz olur. Ve tecuzu caizdir. El ariyetu. Ariyenin mutlakaten mutlak olması caizdir. Mutlak ariye şudur. Mesela diyelim siz birine kullanması için kitabınızı ödünç verdiniz. Ama onun için herhangi bir süre belirtmediniz. Direkt verdiniz. Söylediniz ki al bu kitabı oku. İşte al bu kitap sende kalsın. Bu şekilde ödünç verdiğinizde bunu mutlak olarak da yapabilirsiniz. Bu caizdir. Ve mukayyedeten bir müddetin veya bir müddetle kayıtlayabilirsiniz. İşte bu kitabı al, 10 gün sonra bana getir. Bu şekilde kayıtlayabilirsiniz. Ve mukayyedeten kayıtlanması bir müddetin bir müddette. Yine bir müddette kayıtlanması da tecuzu caizdir. Ve hiye o, yani o iare yapılan mal.
yani ödünç olarak verilen mal medmunetun güvencesi altındadır ala üzerine mustairi, onu ödünç olarak alan kimse, mustair malı ödünç olarak alan kimse üzerinde güvence altındadır. Peki bu ne manaya geliyor? Yani o mal onu ödünç alan kimsenin üzerinde güvence altındadır. Diyor ki bi kıymetiha, onun kıymetiyle yevme telefiha. Telef olduğu gün onu kıymetiyle öder. Yani eğer bu mal, yani onun güvence altında olması şudur. Diyelim ki bir kimse diğerinden bir malı gitti ödünç aldı. Ha olur ki onu kullanırken bu mal helak olursa, bozulursa veya kırılırsa vesaire, işte o telef olduğu günün, kırıldığı günün kıymetiyle o ödünç aldığı şeyi, ödünç almış olduğu eşyayı ödemesi gereklidir. Faslun bölüm. Kardeşler bu fasıl ise faslun fi ahkamil gasbi, gaspın hükümleri hakkındadır. Şimdi kardeşler gasp bir kimseden malını açıkça zorla almak demektir. Açık bir şekilde zorbalıkla, zulümle almak demektir. Şimdi gasp ve hırsızlığın arasındaki fark şudur. Hırsızlık bir kimseden gizli olarak bir eşyasını almaktır. Gasp ise herhangi bir gizlilik olmadan açık açık gidip de onun malını cebren, yani zorla almasıdır. Ve men her kim gasebe gasp ederse malen bir malı li ahadin, bir kimsenin malını her kim gasp ederse lazimehu, ona lazım gelir redduhu, onu geri vermesi. Şunu söyleyebilirsin, hani bir kimse diğerinin malını gasp etmişse niye onu geri versin? Hani belki pişman olmuştur veya diyelim pişman olmamışsa da gidip İslam devletinde kadıya şikayet edildiğinde o kadı o kimseden zorla o malı geri vermesini sağlar. Yani o malı geri vermesini ondan ister. Gerekli olan uygulamaları yapar. Diyor ki ve erşu ödemesi lazımdır. Yani diyetini ve erşu diyetini ödemesi lazımdır. Naksi eksikliğinin. Mesela o gasp ettiği o mala bir zarar vermişse, mesela bir arabayı gasp etmiş, onu bir yerlere çarpmışsa, onun o noksanlığını, o eksikliğinin diyetini ödemesi gereklidir. Bir de ve ecrehu mislihi, onun ecrinin, ücretinin mislini de ödemesi gereklidir. Şimdi kardeşler, diyelim o çaldığı o daha doğrusu gasp ettiği o eşya Onun sahibindeyken, sahibinde olduğu sürece o eşya para getiren bir şeyse. Mesela diyelim ki bir taksiyi çalmış. Bir kimse bir taksiyi çalarsa o gasp ettiği müddetçe bu kimse gidip de o işi yapamıyor. İşte o ücretinin, o taksinin o zaman içerisinde, o gasp zamanı içerisinde ücretini misliyle de o kimsenin, gasp eden kimsenin ödemesi gereklidir. Diyor ki ve in eğer telef olursa, hani mal diyelim ki gasp etmiş, malı telef etmiş, helak olmuş, demenehu onu öder, bimislihi onu misliyle öder. Ama in eğer kâne olursa lehu onun için mislin, onun için bir misil olursa. Şimdi kardeşler diyelim ki bir kimse diğerinin telefonunu gasp etmiş, bilgisayarını gasp etmiş. Şimdi bunların misilleri var mıdır? Vardır. Mesela bu kişinin elinde helak olmuştur. Onun fiyatını ortaya çıkarıp da mislini verebilir. Mesela telefonun o markası özelliklerine göre o anki piyasada değeri ne kadarsa gidip de onun mislini bir kimseye teslim edebilir. Diyor ki evve bir kıymeti ve kıymetini öder. İn eğer lem yekun lehu mislun, eğer onun için bir misil yoksa. Şimdi mislin olmadığı şeyler ise mesela antika eşyalar. Genelde bu örnek veriliyor ve piyasada bulunması mümkün olmayan eşyalar. Piyasada bulunmayan veya antika olan eşyalarda da onun kıymetini öder. Eksere daha fazlasını ma o şey ki kânet oldu min yevmil gasbi ila yevmit telefi. Telef gününe kadar, yani gasp gününden telef gününe kadar o şeyin olmuş olduğu kıymetinin en yükseğiyle öder. Bakın burada söyledik ya, eğer misli varsa misliyle öder. Eğer misli yoksa kıymetiyle öder. Peki hangi parayla ödeyecek? Hani mesela diyelim bu fiyatı artıp düşen bir şeyse hani ilk gün onu gasp ettiği günün fiyatıyla mı öder? Veya onun telef olduğu günün fiyatıyla mı öder? İşte diyor ki ekser en fazlasıyla öder. Ma o müddetçe ki kânet oldu min yevmil gasbi. Gasp gününden ila yevmit telefi. Telef gününe kadar. Gasp günü, yani o şeyi gasp ettiği günden telef gününe kadar bu süre içerisinde o malın en fazla değerli olduğu günün ücretiyle o malın mislini öder. Yani bu şu demek kardeşler. Mesela diyelim ki bir kimse bir arabayı gitti birinden zorla aldı, gasp etti. Bu arabanın fiyatı o süre içerisinde bir artıyor bir düşüyor diyelim ki. O süre diyelim araba belli bir zaman sonra bu kimse gitti kaza yaptı, helak etti. Yani gasp eden kimse arabayı helak ederse işte o gasp etme gününden telef gününe kadar bu arabanın hangi zamanda fiyatı en yüksek olmuşsa o en yüksek fiyatıyla onun mislini öder. Kardeşler buraya kadar yeterli olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.